Herkese merhabalar. Ben Sanko Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Hilal Aslan. Bugün Sanko Üniversitesi'ni neden tercih etmeliyiz? Hadi gelin beraber hocamıza soralım. Merhabalar hocam, müsait misiniz?
Merhaba. Evet, müsaitim.
Size birkaç sorumuz olacaktı da.
Tabii ki.
Hocamız Sanko Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü İç Hastalıkları Hemşireliği Anabilim Dalı'ndan Doktor Öğretim Üyesi Hatice Güzel. Hocam, öğrenciler neden Sanko Üniversitesi'ni tercih etmeli?
Ee, Sanko Üniversitesi e, sağlık alanında uzmanlaşmış, öncelikle öğrenci merkezli bir eğitim e, amacı sunan bir vakıf üniversitesidir. E, Aynı zamanda güçlü akademik kadroya sahip olması, alanında uzmanlaşmış yetkin deneyimli hocalarımızla eğitim sunan ve uygulama ağırlıklı eğitim planlarımızın da yer aldığı bir vakıf üniversitesidir.
Peki öğrenciler neden Sanko Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümünü tercih etmeli?
Ee, sağlık alanındaki güçlü e, altyapımızla birlikte e, Sanko Üniversitesi Hastanesi gibi e, altı yüz yataklı bir uygulama e, sahasına sahip olmamız nedeniyle e, öğrencilerimiz burada e, kliniğe çıkmadan önce e, klinik laboratuvarda ve daha sonra e, hastanede bu e, deneyimlerini, klinik uygulamalarını pekiştirme olanaklarına sahip olması nedeniyle hemşirelik bölümünü tercih edebilirler.
Peki son olarak bu bölümü tercih edecek aday öğrencilere bir tavsiyeniz var mı?
Hemşirelik mesleği sadece teorik bilgiyle kalmayıp aynı zamanda uygulama, empati ve iletişim becerilerine de sahip olmaları gereken bir meslek. Bu nedenle öncelikli olarak gerçekten hemşirelik mesleğini yapabilir miyiz? Empati duygularımızın iyi gelişmiş olması ve iletişim problemimizin olmaması gerekiyor. Kendinizi sürekli yenilemeniz gerekiyor. Bunun için de çok okuyup çok araştırmanız gerekiyor. Bizim mesleğimiz sadece az önce dediğim gibi teorik bilgiyle kalmayıp uygulama eğitimlerinden oluşmakta. Aynı zamanda kanıta dayalı uygulamalar bu meslekte oldukça önemli. Bunun için de okuyup ve araştırma yapmanız gerekiyor. Özellikle eleştirel düşünme yeteneğinizin de iyi gelişmiş olması gerekiyor. Bu değerlere eğer ki sahipseniz sizleri Sanko Üniversitesi Hemşirelik Bölümüne bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam.